Arkadaşlar merhaba. Sıyırma kazası ile ilgili yazmış olduğum programı tanıtacağım. Öncelikle G O H komutunu çalıştırıp sıyırma komutumu e, aktif hale getiriyorum. Çizimimde bir güzergahım, e, arazi yüzeyim ve terasman yüzeyim mevcut. Bu kısmı on yapıp, bu kısmı neden on yapıyoruz? E, terasman yüzeyinin oluşturulduğu koridorun e, frekansını buraya onun katları şeklinde beş ise on, on beş, yirmi yapabilirsiniz. yirmi ise otuz, yirmi, kırk, elli şeklinde e, koridorunuzun frekansının katları şeklinde buraya yazabilirsiniz. Buraya on yazıyorum. Minimum alanı sıfır bırakıp e, sıyırma yüzeyinin derinliğini ekliyorum. Ve stilini seçtikten sonra yüzeyimi oluşturuyorum. Bu işlem e, biraz bilgisayar için yorucu bir işlem. E, zaman alabiliyor. Evet, şimdi sıyırma yüzeyimiz oluştu. Oluşan yüzeyimi kesitlerime atıp nasıl göründüğünü görmek istiyorum. Ekledim. Bu kesitimin üzerinde gördüğünüz gibi burada sağında ve solunda gereksiz çizgiler oluştu. Bakın gördüğünüz gibi tam e, terasmanımı kesecek şekilde oluştu. Yine burada da e, gereksiz bir yüzey oluşmuş. Bu gereksiz yüzeylerimiz bu kısımlar. İstenmeyen yüzeylerimiz. Öncelikle e, yüzeyimle aynı isimde oluşturulmuş olan tabakayı açıyorum. Bunları manuel olarak temizleyebiliriz. Bunları temizleyip rebuild dediğimiz zaman yüzeyimiz düzelecek. Yüzey, bu kısımlardaki yüzeylerimiz e, kaldırılacak. Ama hepsinde belli bir sistematik örüntü varsa bu minimum area ile gördüğünüz gibi burada bir buçukmuş. Bunu ne yapıyorum? bir nokta altmış diyorum. bir nokta altmışın altındaki tüm e, boundary'leri kaldıracak. Kaldır diyorum. Bu yine yeterli olmayacak ama birçoğunu kaldırmış olacak. Benim tavsiyem manuel olarak elle tek tek silmeniz. Hangilerini sildiğinizi bilmeniz. Yeni yüzeyim oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi bu kısımları silmedi. bir altmış yetersiz oldu. Burayı bir nokta doksana çekeyim. Tekrar oluştur diyorum. Mevcut yüzeydeki boundary'leri ekleyip silerek güncelleme yapıyor. En kesiti eklediğiniz zaman e, o yüzey güncellenmiş olacak.
bir altmış yaptığımda ekstra bütün e, alanların kaldırıldığını görüyorum. Bu kısımları e, çizimde e, programsal olarak yakalayamıyorum. Bunları manuel temizlemek icap ediyor. E, Modify'a geliyorum. Delete P V I'dan fazlalıkları kaldırıyorum. Yine aynı şekilde bunları da kaldırmak istiyorum. Bunu kaldırdım. Bunu da getirdim. Buraya ekledim. Bu şekildeyken bir rebuild yapayım. Farkı görün. Bunların hepsini tek tek temizlenmesi gerekiyor. Görmek istemiyorsanız. Temizleme, temizleme işlemleri bittikten sonra e, terasmanımızın sıyırma harici bölgesinin yüzeyini oluşturmak. Yani Cropped Platform Surface'i oluşturuyorum. Stilini seçip bu kısımlar da oluşturuldu. Bunu da kesitime atayım. Nasıl göründüğünü göreyim. Ekliyorum. Buna farklı bir, buna sarı yapalım bunu da. Gördüğünüz gibi sıyırma kazım ve terasmanın croplanmış hali. Bir de bu iki yüzeyimi birleştirirsem mutlak kazı yüzeyimi elde etmiş olacağım. Mutlak kazı yüzeyini elde edelim. Bu sahada ve birçok yerde kullanılmak için kübajlarda vesaire geri dolgularda sıyırma yapıldıktan sonra kullanılabilir. Önce arazimi, şey, sıyırma yüzeyimi yapıştırıyorum. Daha sonra da cropped surface'imi ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu burada oluştu. Bunu bir gizliye alayım. Daha sonra bunu en kesitlerime eklediğim zaman e, farkı göreceğiz. Bunu da mavi yaptım. Gördüğünüz gibi burada tek bir kazı yüzeyimiz oluşmuş durumda. Bunu tekrar gizliye alayım. Bu yüzeylerin tamamını izole edeyim. Gördüğünüz gibi bunlar farklı, farklı bir tabakada. Baştan sona inceleyerek gidiyorum. Bu kısmı düzenleyeceğim. Bunu, bunu buraya aldım. Modify, delete dedim. Bu şekilde daha detaylı yüzeyler olmadan izole edilmiş şekilde daha net görebilirsiniz. Bunları kaldırıyorum. Bunları kaldırıp düzenledikten sonra rebuild yaptığınız zaman iki yüzeyde düzenlenmiş olacak. İzolasyonu geri kaldırıyorum. Ve yüzeylerimi gördüğünüz gibi rebuild yapıyorum.
Ve tüm yüzeylerim, kazı yüzeyim, terasmanın e, yüzeyim, mutlak kazı yüzeyim tamamı güncellenmiş oldu. Bunları ister X M L olarak export edip çiziminize ekleyin, ister çiziminizde yapın ya da e, data shortcut'la ilgili çizimi alıp kübaj işlemlerini yapabilirsiniz. E, sadece dolgu, sadece yarma ve her ikisinde de uygulayabilirsiniz. Bir de küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, K S E'nin yetersizliğinden dolayı böyle arada boşluk olduğu zaman sağının ve solunun ayrı ayrı export edilmesi gerekiyor. Onu e, güncelledim. Onu da ekledim buraya. Hemen onu da göstereyim. K S Export'tan sadece sağ ve sadece sol olacak şekilde e, K S'lerimizi export edebilecek şekilde güncellendi.